Merhaba arkadaşlar. Sizlere son günlerde çok sık sorduğunuz bir sorunun yanıtını vermek istiyorum. Özellikle takipçilerim ve abonelerim yoğun bir biçimde şu soruyu soruyorsunuz. İmar planı içerisinde yeşil alan olarak ayrılmış alanlarda bulunan taşınmaz mallarımızın durumu ne olacak diyorsunuz. Çok haklı bir soru çünkü ülkemizde birçok yerleşim alanında bu sorun yakıcı bir biçimde hissedilmeye başlandı ve devam ediyor. Bu konuda kamulaştırmasız el atma diye bir video yakın zamanlarda yayınlamıştım. Bu video içerisinde bu sorunuzun yanıtı olacak genel bilgileri de aktarmıştım. Ancak görüyorum ki sorulan sorulara bakılırsa bu meseleyi özel bir video konusu olarak ele alıp incelemenin ihtiyaç olduğu açık. Bu nedenle size bu değerlendirmeyi yapmak ihtiyacı duydum. Bilindiği gibi özellikle günümüzde kentlerdeki yaşamı düzenleyebilmek, karmaşadan uzak, daha düzenli, daha rahat bir kent yaşamı oluşturabilmek için kentlerin yerel yönetimleri yani belediyeler imar planı hazırlar. Bu imar planlarında kamunun ihtiyacı olan, o kentte yaşayan insanların ortak ihtiyacını karşılamak amacının ile ayrılması gereken yerler de ayrılır. Yani parklar, bahçe alanları, panayır alanları, okul yerleri, cami yerleri, yeşil alan alanları gibi alanlar da bu imar planında ayrılmak zorundadır. İmar planları mahalli idarelerin, mahalli yönetimlerin üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu ve bu kanuna bağlı olarak hazırlanmış olan yönetmelik kurallarına göre yapılır. Yani imar uygulamaları, imar planı hazırlıkları yapılması, kabul edilmesi, uygulamaya konulması gibi konular bu yasal mevzuat hükümlerine göre yapılır. İmar planları hazırlanırken özellikle belediyeler önce imar planlarını hazırlar, ardından o imar planlarının uygulama biçimlerini de oluşturarak mecliste onaylayıp böylece uygulama imar planı hazırlamış, ilan etmiş olurlar. İmar planları hazırlanırken ayrılmış olan, kamunun ihtiyacı olan yerler, yeşil alanlar, parklar, bahçeler, okul yerleri, cami yerleri ve benzeri kamu ihtiyacına tahsis edilmesi gereken yerler de ayrıldığı için bu alanlarda özel mülk sahiplerinin, şahısların taşınmaz malları kalabilmekte. Bu alanlara ayrılmış olan sahalar içerisinde bulunan özel mülk sahipleri yıllarca süren sıkıntılı, problemli mağduriyetler yaşayabilmektedirler.
Özellikle İmar Kanunu'nun onuncu maddesi ve Kamulaştırma Kanunu'na iki bin on altı yılında eklenmiş olan ek birinci maddede çok net bir hüküm var. Onu bilmenizi istiyorum. İmar planında yeşil alan ve benzeri kamunun ihtiyacı için ayrılmış olan alanlarda uygulamanın yasal bir süresi var. Yani imar planı uygulama imar planı olarak onaylanıp kabul edildikten ve ilan edildikten sonra, ya bu karar kesinleştikten sonra o tarihten itibaren beş yıl içerisinde uygulama imar planının gereği yapılıp o alanlarda, yeşil alanda veya benzeri kamunun ihtiyacı olan alanlarda bulunan taşınmaz malların kamulaştırma işleminin kesinleştirilmesi gerekiyor. Yani yasal olarak bu beş yıllık süre içerisinde yeşil alan ve benzeri kamuya tahsisi ayrılması kararı altına alınmış, planlanmış olan yerlerde bulunan taşınmaz mal sahiplerinin taşınmazlarının kamulaştırılması yapılmaz ise, o yasal süre içerisinde bedelleri ödenmez ise ya da o taşınmaz malları idarenin ona denk başka bir taşınmaz malıyla kam-, trampa ederek, değiştirerek bu sorunları çözülmemiş, giderilmemiş olursa bu durumda mal sahiplerinin yasal olarak dava açma hakları var. Özellikle İmar Kanunu'nun onuncu maddesi ve Kamulaştırma Kanunu'na eklenmiş olan ek birinci maddede çok net olarak şu belirtilir. Denilir ki uygulama imar planları kesinleştirilip onaylandıktan sonra, kesinleştikten sonra o tarihten itibaren beş yıl süresi içerisinde uygulama imar planının gereği olan kamulaştırmalar yapılmalıdır. Yani kamulaştırma yapması gereken idareler bu süre içerisinde kamulaştırmalarını tamamlamalı ve o alanda bulunan mülk sahiplerinin, özel mülk sahiplerinin mağduriyet yaşamalarını mutlaka önlemelidirler. Oysa ki günümüzde on yıl geçmiş, on beş yıl geçmiş uygulama imar planlarının kesinleşmesi tarihinden bugüne kadar olabildiğince uzun süreler geçmiş olmasına rağmen halen daha kamulaştırmaları yapılmamış, sıkıntı yaşayan özel mülk sahipleri var. Bu mağduriyet nereden kaynaklanıyor? Hepinizin bildiği şey ama bir örnek vermek gerekirse. Diyelim ki o yeşil alanda bulunan taşınmaz malınızı satmak istiyorsunuz. Alıcısı belediyeye gidip imar durumunu sorduğunda bu alanın yeşil alan olarak ayrıldığını ve burada hiçbir yatırım yapmanın, yapı yapmanın mümkün olmadığını söyleyecekler. Böyle olunca da o taşınmaz malı hem güncel piyasa değeriyle satamayacağınız gibi alıcısının da o yeri alması için hiçbir neden kalmaz. Bu nedenle bu tür mağduriyetlerin giderilmesi için böylesi durumları olan, beş yıllık yasal süresi geçmiş olmasına rağmen sorunları çözülmemiş olan insanların yapması gereken şey çok net.
İmar Kanunu'nun onuncu maddesi, Kamulaştırma Kanunu'na eklenmiş olan ek birinci maddedeki hükümlere göre öncelikle idareye gidip bu sorunun çözülmesini talep edecek. Ya bir trampa yoluyla eşdeğer bir taşınmaz mal verilerek kendi sorunu çözülmeli ya da bu süresi geçmiş olan uygulama imar planını iptal ederek yeni bir uygulama imar planıyla taşınmaz malının yeşil alanda bulunması nedeniyle yaşadığı mağduriyetin giderilmesini istemelidir. İdare bu konuda çözüm üreten, çözümleyici bir tavır takınmaz ise o zaman yasal olarak ilgili mahkemeye dava açıp bu mağduriyetinin giderilmesini talep etme hakkı var. Bu konuda Yargıtay'da ve yerel mahkemelerde özel mülk sahiplerinin lehine verilmiş onlarca karar var. Onun için insanımız bu hakkını bilerek hareket ederse çok şey elde edebilir. Bunun temel nedeni de şu: anayasada korunması gereken temel haklar içerisinde mülkiyet hakkı da var. Yani imar planları yapıldı, kesinleştikten sonra yasal süresi içerisinde gerekli kamulaştırma yapılmıyorsa, o taşınmaz malın sorunu çözülmüyorsa mülkiyet hakkının ihlal edilmesi anlamında ciddi bir yaptırımla karşı karşıyayız demektir. Bunun için yasal olarak kanunen bu hakkınızı koruma ve bu hakkınızı elde etme hakkınız var. Bunun dışında kısa bir not aktarmak istiyorum. Özellikle NURETTİN TAŞKIN TAPU Akademi web sitesine göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Yoğun bir biçimde soru gelmesine rağmen çok ciddi, düzenli bir biçimde yanıt verme imkanı bulduk. Web siteyi kurmakla çok doğru yaptığımızı şimdi daha iyi anlayabiliyoruz. Çünkü sorulan sorulara hem daha doğru, daha ayrıntılı yanıtlar verilebiliyor, hem de daha rahat içerik üretebilme zamanı yaratıldı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.